E, yani baş olarak bulunduğu devlet teşkilatıydı. Devlet kuran teşkilattı. Aynı şekilde binlerce yıldır Metehan'dan bu yana gelen bir kadim devlet teşkilatı vardır ve bunlar vatan hainlerinden oluşmaz. Kimse kusura bakmasın.
Tarihimizin en eski dönemlerinden beri devletimizi güçlü tutan derin bir yapı vardır. Türk tarihine yön veren bu kadim teşkilatın varlığı çok önem taşımaktadır. Büyük Hun Devleti'nden başlayarak ikinci. Abdülhamit Han'a kadar Yıldız İstihbarat Teşkilatı'na kuruluş armasını hediye eden bu yapının varlığı günümüzde de devam etmektedir. Bakmakla görülmeyecek kadar derin, fakat yanımızda nefesini hissedecek kadar yakındır. Her yüzyılda güçler dengesi değişir. Heyet, yani teşkilat, önümüzdeki yüzyıl için son sözünü henüz söylemedi. Olduğu anlatılmakta. Öyle ki bu heyetin varlığını ta Metehan dönemine dayandırdıkları bilinmekte. Gerçekte böyle bir yapının var olup olmadığını bilemeyiz. Ancak yaşanan bazı siyasi olaylardan varsayım ve çıkarım yapacak olursak, böyle bir yapının olması kaçınılmaz. Zira geçmiş dönemlerde ülkeleri hanedanlar yönetirken, şimdi ise demokrasiyle yönetilmekte. Hala dünya üstünde demokrasiyle yönetilmeyen birçok ülke var. Ancak dünya genelinde bu durum farklıdır. Kainatın yaratılışından beri var olan iyi ve kötü savaşı hala devam etmekte ve kıyamete kadar da devam edecektir. Dünyayı yöneten gizemli aileler, Illuminati ve Masonları birçok kez duyduk. Bizler olayların sadece bize gösterildiği tarafını biliyoruz. Hiçbir şey görüldüğü gibi değil aslında. Birbiriyle atışan siyasetçilerin bile aslında tek bir yer için çalıştığını görüyoruz. Kimisi devlet için çalışıyor, kimisi ise yabancıların taşeronluğunu yapıyor. Bizler devletlerin savaşını görürken aslında arka planda gizemli örgütler savaşıyor. Osmanlı'ya büyük katkıları olan Türk heyeti, Osmanlı'nın yıkılacağını anlayıp Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuştur. Türk tarihi boyunca önemli bir rol üstlenmiş olan Gizli Teşkilat İhtiyarlar Heyeti ya da diğer adıyla Börü Budun, Diriliş Ertuğrul'da da konu edilmişti. Türkiye'de yediden yetmişe herkesin ilgiyle izlediği Diriliş Ertuğrul dizisi, efektleri, müzikleri ve aksiyon sahnelerinin yanı sıra tarihi gerçekliğe uygun bir şekilde yazılan senaryosuyla da başarılı bir yapım olarak ön plana çıkıyor. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'nin babası olan Ertuğrul Bey dönemini neredeyse tüm gerçekliğiyle izleyiciye aktaran dizide yer alan karakterler ve gruplar da tarihte önemli bir yere sahip.
Dizide Kayı Obası'na sonradan gelen ve daha sonradan kimlikleri henüz bilinmeyen gizli bir Türk teşkilatının üyesi olduğu anlaşılan Artuk Bey, her zorlukta ve her dara düştüğünde Ertuğrul Bey'e yol gösterici oluyordu. Ertuğrul Gazi'yi Türk teşkilatına götüren Artuk Bey, dizinin son bölümünde de Aksakallıların emri üzerine Ertuğrul Bey'in yokluğunda Kayı Obası'nı bir ve diri tutmaya çaba gösterdi. Son bölümde Ertuğrul Bey'i köle tüccarının elinden kurtaran ekibin de bu gizli Türk teşkilatının mensubu oldukları anlaşılmıştı. Ertuğrul Bey'in adını sorduğu savaşçı, ismini Atsız olarak açıklamış ve Ertuğrul Bey'e bir takım gizli sorular sormuştu. Ertuğrul Bey'in görüştüğü ve icazet aldığı bu gizli Türk teşkilatı, kuruluşu Türklerin Orta Asya tarihine kadar uzanan bir geçmişe sahip. Dizide sık sık tekrarlanan replikler arasında yer alan Artuk Bey'in haklarında "devletler yıkıp, devletler kuran" dediği bu gizli Türk teşkilatı, tarihte Aksakallılar veya Börü Budun olarak biliniyor. Tarihte kurulmuş olan Türk devletleri zora düştüğü dönemlerde veya yıkılmak üzereyken daima bir çıkış yolu bulmuştur. Türklerin derin devleti ve istihbarat teşkilatı diyebileceğimiz Börü Budun, gizli teşkilatının bu süreçlerde etkisinin büyük olduğu tahmin ediliyor. Kimi tasavvufi hareketlerde bu teşkilatı Hızır aleyhisselamın kurduğu ve hala onun yönettiği görüşü de var. Börü Budun Teşkilatı, İslamiyet öncesi dönemde Çin ve komşu ülkelerde çeşitli ajanlık ve örgütlenmeler yapılması için kuruldu. Araştırmalara göre bu gizli teşkilat, Göktürk Hakanı Vezir Bilge Tonyukuk tarafından İlteriş yani Kutluk Kağan'ın emriyle tahmini olarak altı yüz seksende kuruldu. Karşı ordular ve milletler hakkında çeşitli ajanlar kullanarak bilgi toplamak ve sabote etmek gibi işler için kullanılan bu örgütün her dönemde ana kademesinin toplamda elli kişiye yakın olduğu söylenmekte. Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun kurulması da Börü Budun üyesi olan Subaşı Dukak'a verilen emirle oğlu Zeki ve